Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1000 kupa olduğunuz zaman oynamaya başlıyorum. Bir yandan da yemek yiyorum. Olamıyoruz. Şimdi diyeceksiniz 8 bitle maç mı olur? Ben göreve odaklanıyorum. Yes. Ama kaybedebiliriz arkadaşlar. Bu arada okul nasıl geçiyor? Sormadım hiç. Hadi atın şundan. Ve arkadaşlar hemen 11 bine geçiyoruz. İnşallah karakter çıkar, yani Mortis çıktı. Kaç yazdı görmedim. Allah seni ne yapmasın süpersin. Bir tane Mortis verdin yetiyor mu? Ya arkadaşlar karakterlerim. <laughs> Yemek geldi, aldınız mı? Şuna bakın arkadaşlar. Make. Bir denemek istiyorum arkadaşlar. Denedim de. Deneyeyim. Denemeyenler için de göstermiş olurum. Canlı yayında yapacaktım da canlı yayın nasıl oluyor hiç biliyorum aslında ama böyle arkadaşlar bir şey yapıyor. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geleyim. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Hey, wait for me. Böyle arkadaşlar ve bir dahaki videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sen de bay bay de. Bay bay. <gasps> Bay bay. Neyse ben gideyim.